Arkadaşlar İsviçre'de yaşam konulu etabımızın alışveriş bölümündeyiz. Bir sonraki durağımız arkadaşlar Denner. İsviçre'de oldukça yaygın bir market zinciri. Bu market zinciri arkadaşlar biraz önceki, yani bir önceki Migros grubuna girdiğimiz marketle arasındaki fark bu marketin biraz daha ekonomik oluşu. Yani Türkiye bazında alırsak arkadaşlar A yüz birden sonra BİM gelir. Ee, tabii ki e, şu anda bildiğim oranda söylüyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde düşünebilirsiniz. Diğer marketlere nazaran bir alt kademe, fakat kalite olarak da arkadaşlar gayet kaliteli ürünleri var diyebilirim. Ee, Migros grubunda bulunan birçok e, ürün e, burada da mevcut. Yani e, aynı markaların birbirin, birbirlerinde e, mevcut. E, fakat e, kar marjları e, marketin ya da e, e, bölgenin durumuna göre değişebiliyor. E, fakat arkadaşlar bu tür marketlerin İsviçre'deki, yani İsviçre genelinde bütün fiyatlar e, birbiriyle aynıdır. E, yani buradaki Denner fiyatlarının e, diğer e, şehirlerde bulunan dener, Denner fiyatlarıyla bir farklılıkları yok. Yani burada indirim var ise muhakkak e, Cenevre şehrinde e, bulunan bir Denner'de de aynı indirim söz konusudur. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar burada da beş yüz gramlık ekmek bir on. Yani bir markette bir on olan yarım kiloluk ekmek, e, beyaz unla yapılan ekmek, ekmek arkadaşlar. E, bir on e, ve bir yirminin üzerinde değildir. E, bu market diğer Migros grubuna olan oranla daha ucuz e, demiştik arkadaşlar. Örneğin bir file limon e, diğer markette e, bir e, altmış ya da bir yetmişti sanırım. Burada ne kadar bakalım. Arkadaşlar burada e, bir file yani yarım kilo. Diğer taraftaki bir kiloydu. bir kilo yaklaşık bir elliye geliyor. Yarım kilo olarak burada hazırlamışlar. yetmiş beş kuruş. Aynı zamanda diğer bir kalite ürün yani bio olanı ise tanesi kırk beş kuruş arkadaşlar. Yani e, Migros grubundaki e, limon fiyatıyla buradaki arasında ortalama yirmi otuz kuruş bir fark var. Bakın arkadaşlar e, burada da küp şekerin bir kiloluk fiyatı bir elli. E, yani diğer marketle aynı.
Arkadaşlar fiyatları özellikle gösteriyorum çünkü e, arada e, çok büyük aşırı oranda bir fiyat farkı olmadığını görmenizi istiyorum. Yani A yüz birdeki e, örneğin A yüz birdeki ürünle e, Migros'taki, yani Türkiye'deki Migros'taki e, ürünlerin arasında dağlar kadar fark var diyebilirim. Yani A yüz birde e, olan şeker fiyatı Migros'taki de aynı ürün tabii ki. E, serbest piyasa ekonomisi olduğu için arkadaşlar ikisi de birbirinden farklı fiyatlar koyabiliyor. Fakat burada da görmüş olduğunuz gibi fiyatlar arasında çok fazla bir uçurum yok. Ucuz olması gerekiyorsa ucuz arkadaşlar, pahalı olması gerekiyorsa pahalı. Fakat Türkiye ile e, aşırı bir kıyaslama yapacak olursak çok farklı bir ülkedeyiz diyebilirim. Çünkü arkadaşlar bir elli sizler bunu e, Türkiye'de kur farkıyla karşılaştırabilirsiniz. Şöyle söylemek istiyorum. E, bu yirmi yıldır aynı fiyat arkadaşlar, bir elli, yani frank kuru örneğin beş lirayken de bu bir elli idi. Şu anda sanırım on üç on dört liranın üzerinde ve şu anda da bir elli arkadaşlar. Evet, bir diğer konuya gelecek olursak arkadaşlar, bu markette alkol var. En basit bir e, viski ile başlamak istiyorum arkadaşlar. on üç kırk beş e, Ballantine e, otuz beşlik e, viskisi arkadaşlar, on üç kırk beş. E, şu anda diğer yetmişlik olanı on dokuz seksen. Fakat bu on dokuz seksenlik arkadaşlar yer yer e, on dört doksan beşe düşüyor. Yani indirime giriyor. O yüzden birçok kişi bunu e, indirim takip ederek temin edebiliyor diyebilirim. Alkolün hemen hemen birçok ürünü mevcut arkadaşlar. Geçenlerde bir Jack Daniels almıştım. Örneğin yetmişlik yirmi dokuz doksan arkadaşlar. Fakat e, benim aldığımda yirmi üç doksan beşti, indirimdeydi. Yani fiyatlar ara sıra indirime girebiliyor. Evet arkadaşlar, bir market turumuzun daha sonuna geldik. E, aşağı yukarı e, Türkiye ile arasındaki farkı karşılaştırabilirsiniz. Tek e, aradaki fark arkadaşlar, sizler bu fiyatları yüksek olarak görebilirsiniz. Fakat e, buradaki fiyatlar e, arkadaşlar döviz kuru düşükken de aynıydı. Şu anda da aynı. Yani Türkiye'deki gibi döviz yükseldi, ürün de yükseldi gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden e, videoyu izlerken ya sizin orada daha pahalıymış gibi e, diye düşünen e, arkadaşlarımız olabilir. Fakat e, özellikle belirtmek istiyorum. Fiyatlar e, döviz kuru yüksekken de aynıydı arkadaşlar. E, düşükken de aynı. Bir sonraki programımızda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.